Merhaba arkadaşlar, Erdal ben tekrardan. Ee, daha önce bahsettiğim gibi bir önceki videomda artık sorulara tek tek üzerinden gidiyorum. Daha bence faydalı oluyor. Hem video kısa oluyor hem de e, en azından soruları görüp sizinle ilgili olup olmadığına bakarak siz de videoyu izleyebilirsiniz veya izlemeyebilirsiniz. Bence mantıklı, böyle gitmekte yarar var. Hem de bazen açıkçası arkadaşlara da, beni takip eden arkadaşlara da bazen ayıp oluyor. Çünkü takip ediyorlar ve ben kanala hiç video koymuyorum. Bazen bir ay, bazen iki ay, üç ay olduğu olmuş. Ben baktım geçmişe dönüp. Bu da bence iyi bir şey değil en azından. E, deneyimleri paylaşmakta yarar var. E, vakit buldukça en azından kısa kısa yaparsam vakit bulabilirim. Oturup bir konu üzerinde uzun bir şey yapmaya çalışırsam bence daha zor oluyor. En azından sorula tek soru üzerinden gidip düşüncelerimi aktarmak, bildiklerimi aktarmak, olanı aktarmak daha mantıklı gibi geliyor. Şimdi bugünkü e, videonun konusunu aslında birkaç, bu sürekli geliyor bana ama, ama bu bir önceki hani turist olarak gelip çalışabilir miyimdi bir önceki. Aynı o kadar yoğunlukta diyebilirim. Belki daha fazla. Bu da geliyor, bu soru da geliyor. Nedir bu? Diyor ki tamam diyor, ben turist olarak geleyim diyor. Sizin tabii bu dediğim gibi bir öncesinde de söyledim. E, korona, koronayı katmayın, sınırlar açıldı, herkes gidip gelebiliyor e, senaryosu üzerinden ki böyle olacak sonuçta. iki bin yirmi iki de olsa, iki bin yirmi birin sonu da olsa bu olacak sonuçta. Sürekli sınırlar kapalı kalmaz. Bu olduğunda e, tekrar belirteyim, tekrar söyleyeyim. Avustralya sınırlarını iki bin yirmi ikiden önce açmayacağını söylüyor. Açarsa e, işte aşı olmuş olanlar falan filan öyle açabilirim diyor. Ya da vaka sayısına göre doğru şeffaf olan ülkelere belki açarım diyor. <laughs> Türkiye en şeffafı biliyorsunuz. Hepinizin bildiği üzere Türkiye on numara beş yıldız. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Dünya sizi kıskanıyor arkadaşlar. Onun için bazen ben, ben size kızıyorum. Bakın yeri gelmişken söyleyeyim. Ayıp yani. Kalkıyorsunuz bir de diyorsunuz ki niye, niye Avustralya'ya geliyorsunuz değil mi? Öyle diyorlar ya bazı çomarlar. <laughs> Ama o çomarlar işte Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan o çomarlar, burada da var çomar. Çok mevcut. O çomarlar Avustralya'yı kötülüyorlar. Ay, ay, ay. E peki diyorum baba niye kalmıyorsun burada? Niye gitmiyorsun Türkiye'ye? Hemen böyle dut yemiş bülbül, bülbül gibi kalıyorlar. Hiç sesini çıkaramıyorlar. Kardeşim yavşaklığın alemi yok. Değil mi? Açıkça konuşalım burada. Yani bir şeyle Mercedes'le Anadolu karşılaştıramazsın. Türkiye, Avustralya öyle, kusura bakmasınlar. Ee, onun için de tabii ki Avustralya Türkiye'den on katı, yüz katı, bin katı. Öyle yani. Kusura bakmasın kimse. Bunu söyledik diye de şey olmasın yani. Zorunuza gidebilir yani. Yapacak bir şey yok. Gerçeklik bu. Neyse bu başka bir konu. Bunu da tartışacağım. Bununla ilgili video, kıyaslama videosu yapacağım bunlarla ilgili. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Diyor ki arkadaşlar Avustralya'ya turist olarak geldim. Ondan sonra gelirim. Geldikten sonra abicim havalimanında, herhalde öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Havalimanında da yapabilirsiniz.
Diyeceksin ki abi ben iltica ediyorum. Hakkın var. Yasal olarak dünya vatandaşlarının yasal hakkıdır bu. Bir ülkeye gidersiniz ve iltica edebilirsiniz. Yani iltica etme başvurusunda bulunabilirsiniz. Avustralya'da böyle bir hakkınız var mı? Evet. Bakın birçok arkadaş diyor hayır söylüyorsun. Bir tane evet söyle bak diyorum. Evet. Şimdi millet diyecek ki ooo tamam be işte mevzuyu patlattık gördün mü? Bize böyle konularla gel. Arkadaşlar daha önce benim kanalımı izleyin. Ben diyorum ki Avustralya'nın belası sağ hükümet. iki bin on üç yılından beri, tabii iki bin on üç yılından beri şu an iktidarda olan, iki seçim kazanmış iktidarda olan sağ hükümet. Yani liberaller, liberaldeki adına şeyine bakmayın. Liberal değil. Onun konusu da neyse geçelim bu uzun uzatmamak için. Onu, onu ayrı tartışırız. Sonuçta bu hükümet e, diyor ki kardeşim ben göçmen istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü diyor e, son iki yıl, iki yıldır özellikle iki bin on dokuz yılında zaten ekonomi bir resesyona girmişti Avustralya'da. Dolayısıyla ben diyor adam da haklı. Ben diyor seçime gideceğim. İçeriye göçmen doldurursam haklı veya haksız. E ben diyor seçmenime, seçmenim işsiz kaldığı zaman ben nasıl giderim de seçmenimden oy isterim. Bunun mantığı yok. Bu Türkiye'de de olmaz. Hani Türkiye'deki başka dinamikler var. Hani adam çıkarsa şey yapsa üstüne işese e, olay oy alır. Ama Avustralya böyle değil. E, nispeten böyle değil. Öyle tipler de var burada ama geneli öyle değil. Dolayısıyla göçmenlik burada da problemli. Adam seçime giderken iki bin yirmi bir Mayıs ya da Haziran'a daha tam net bir ama iki bin yirmi bir yılının önümüzdeki sene genel seçim, federal seçim olacak. Ve bu sefer herhalde inşallah <laughs> yanılmam. Bu sefer yine mevcut iktidar şey yapacak. Bence devam edecek. Bundan önce ben şeyler gelebilir diyordum. İşçi Partisi gelebilir diyordum. Ama ben size şunu söyleyeyim. Yani param olsa büyük ihtimal ben şeye basarım. Mevcut liberal sağlar, sağcılara basarım. Çünkü insanlar şöyle düşünüyor. Felaket çalıştı. Koronada süper bir başarı elde ettiler. Onun videosunu da yaparım. Dolayısıyla her şey birbirine bağlı. Adam seçime giderken böyle bir şey yapamaz. Seçimden sonra da yapamaz. Çünkü ekonomi o kadar çok dibe vuruyor ki, vurdu ki. Şimdi iki bin yirmi ikide, yirmi üçte, yirmi beşte neyse göçmen alımını arttırıp bu nitelikli göçmen olur, eş vizesiyle gelen olur, iltica olur. Bunları yaparak o göçmen nüfusu arttıramaz. Yani şey nüfusunu arttıramaz. Ben olacağını zannetmiyorum. Ee, ama nedir bu? Videonun konusunda dediğim gibi evet, bu yasal bir hakkınızdır. Olunabilir. Amma ve lakin, bakın amma ve lakin iltica etmenin şartları var. Tane tane yavaş yavaş anlatıyorum. Şartları var.
Ben Türkiye'de yaşıyorum. Siyasi politik baskı görüyorum. Bu <laughs> adamlar size güler. Bullshit der. Böyle bir şey yok der. Bu kabul olmaz. Böyle bir şey aklınızdan çıkarın. E ben şöyle söylüyorum. Ben Kürdüm. Evet. Türkiye'de baskı görüyorum. Hayır. Türkiye Kürtler için cennet diye bir açıklama yersiniz ve aldığınız yazıya inanamazsınız Avustralya devletinden. Böyle söylüyorlar. Bu Türklere özgü değil. Bakın bir tane bu olan olayı size söyleyeyim. Şimdi benim bu video ile ilgili olan deneyimlerimi size aktarayım. Birebir şahit oldum. Bu iltica ile ilgili. Adam Afganistan'da bir aile geliyor. Gerçekten savaş biliyorsunuz, Taliban'da falan filan bir sürü hikaye var. Geliyor. Avustralya'dan protection vize, işte iltica başvurusunda bulunuyor. Ve diyorlar ki işte inceliyor adam, diyor ki evin adresi, her şeyini biliyorsunuz. Babanın kızlık soyadından, <laughs> babanın, annenin kızlık soyadından tut da dedenin, nenenin kızlık soyadına kadar bütün bilgileri istiyorlar. Veriyorsun. Adresini de veriyorsun. Yaşadığın doğum yerini falan veriyorsun. Ve adamlar şöyle bir yanıt dönmüşler. Demişler ki tamam, Afganistan'da iç savaş var, Taliban var, şu var, bu var ama senin yaşadığın yer savaşın olmadığı yer. Dolayısıyla senin Afganistan'da e, konforlu bir hayat sürebilirsin. Dolayısıyla senin iltica başvurunu biz Avustralya olarak kabul etmiyoruz deyip adamı geri göndermişler. Bunları biliyorum. Bunlarla birebir şahitim. Anlatabiliyor muyum? E, bu bir. İkincisi, Sri Lankalı bir aile vardı. Videosu var kanalda. Ya adamlar Christmas adasına falan gönderdiler. Avustralya'da doğan çocuk, o da gitti. Gerçi Avustralya'da çocuk doğduğu zaman Avustralya vatandaşı olmuyor. Amerika ile ilgili. Millet karıştırıyor falan ama öyle bir şey yok yani. Olmuyor. Ee, düşünüyorum. Türklerle ilgili iki örneğim var. Bir tane örnek var. Bir arkadaş geliyor. Ee, diyor ki ben diyor e, Türkiye'de şeyim, Aleviyim diyor. Ben Türkiye'de baskı görüyorum. Ben görüyorum. Hani herkes görüyor diye aldı, anlatabilir. Ama diyor ki ben görüyorum diyor. Bununla ilgili diyor kanıt sunuyor. Kanıt da abisi uzun sene hapiste yatmış. Sebebini bilmiyorum. Onun anlattığı, onun dosyaya koyduğu kanıtlarıyla beraber Alevi olduğu için. Ya böyle bir şey yok. Yani ben görmedim. Ondan sonra diyor ki kardeş ben Aleviyim. Bana baskı kuruluyor. Ben Türkiye'de yaşayamıyorum. İşte bildiğiniz konular, detaya girmeyeyim. Diyor ki ben diyor e, dosyası da sağlam çocuğun, hatta polis tutuklamış bunu, e, gösterilere falan katılmış. Dolayısıyla resimleri mesimleri kalabalık güzel bir dosya hazırlamış. Vermiş mahkemeye, iltica başvurusunda bulunmuş. Red almış. Demiş ki cevap şu. E, <laughs> onu da biliyorum yine çocuktan gördüm. Diyor ki Avustralya, E, Türkiye, cevap bu. Türkiye e, Aleviler için yaşanılabilecek güzel bir ülke. Fıstık gibi, lokum gibi. Bakın bana şimdi garip garip bana yorum yapmayın lütfen. Ben cevabı söylüyorum. Bana tepkiniz bana değil. Avustralya Devleti'nin sitesine girin, onlara tepki gösterin. Onların yazdıklarını size söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Evet, sana söylüyorum bak, sana. Ben değil bunun cevabı. Avustralya Devleti, ona kızacaksın, bana değil. Ondan sonra yok demiş. Çocuk davayı kaybetti. Şu an ikinci üst mahkemede karar bekliyor. O karar iki ay önce gitti karar üst mahkemeye. Bilmiyorum ne çıkacağını. Hala takibimde. Ee, çocuk kalmak için uğraşıyor. Olay bu. Diyeceksiniz ki lan e, nasıl e, Aleviyim deyip de kalacaksın? Değil mi? Ama şöyle bir şey. Doğum yerin ve doğum tarihin. Ay, pardon, doğum yerin. Ee, daha doğrusu doğ, nüfusa kayıtlı olduğu yer. Mesela benim kardeşim de ben benim ben doğ, doğuma değil e, büyüme, benim ilk çocuk olduğum için ben e, Sivas Divriği'de doğdum. E, dolayısıyla bir ay falan kalınmış, bir, bir buçuk ay. Ondan sonra zaten ev falan her şey bizim İstanbul'da. Anneme yardım olsun, yardım etsin diye e, anneannemin yanına e, gelinmiş falan. Dolayısıyla ben Divriği doğumluyum. Doğum yerim de benim Divriği. Ama baktığın zaman ben İstanbul'da doğum, büyümeyim yani. otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı yaşına kadar, ondan sonra Avustralya'ya geldim. Ee, diyorlar ki mesela mesela Tunceli, belli iller mesela şeydir. Ee, Avustralya devleti de biliyor. Alevilerin olduğu yerlerdir. Sen tutup da ben Trabzonluyum, Aleviyim dediğin zaman sana şu cevap verecek: yalancısın. Öyle bir orada öyle Alevi yok der. Gerçekten de olabilirsin. Varmış Trabzon'da. Ama kusura bakma, kaybettin. Aa, mesela nedir Türkiye'de? İşte dediğim gibi belli yerlerdir, iller, ilçelerdir. Hepsini bilirler. Onun için söylüyorum. O yöntem de, o yol da kapalı. Mesela Kürdüm, Aleviyim dediğin zaman kapalı. Hristiyanlık da aynı. Yani Hristiyanlık tam o dahi bence Kürt ve Alevi'den daha zor. Niye? Çünkü sen Trabzonlusundur abi. Gidersin e, kilisenin papazına, abi ben Hristiyan oldum dersin. Bizim Müslümanlığı biliyorsunuz. Müslümanlıkta şey yok. Abi içinden ben Allah'ıma şükür, tövbe estağfurullah dersin. Gidersin abi, şey yaparsın. Papaz olursun, papaza şey olursun, haç takarsın. Abi ben Hristiyanım dersin. Kimse sana bir şey diyemez yani. Hani bunun kanıtı yok. Hani şey olarak Müslümanlık açısından baktığın zaman. Ee, onun için onu da onu da o da yemiyor. Onu da yapan çok uyanık arkadaşlar varmış Türkiye'de. Çok çakallar var, benim arkadaşlar tanıdım. Abi yemiyorlar diyor. Ee, bir tane örnek duydum. Avustralya devletinin e, Türkiye'deki bir başvuruyu kabul ettiğini duydum. Ama o konuda kulak duyumum ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. O da şu arkadaşlar, diyor ki e, şey Çocuk Avusturya aynı turist vizesiyle mi gelmiş? Ya turist olacak ya öğrenci vizesiyle gelmiş. Yalan olmasın. İkisinden birisi olacak. Gelmiş. Belli bir süre yaşamış herhalde. Birkaç ay mı, birkaç hafta mı ne? De adam iltica başvurusunda bulunmuş. Sebep şu. Ben Türkiye'de zorunlu askerlik var. <laughs> Ben Türkiye'ye döndüğüm zaman beni askere alacaklar. Bu insan haklarına aykırı falan filan böyle bir şeyler demişler. Adam e, başvurusu kabul olmuş. Ama bu ne zaman olmuş? Hangi yıl olmuş? Hangi hükümet zamanında olmuş? Ya da böyle bir şey olmuş mu bilmiyorum. Benim kulağıma gelen bir duyum. Ama bunun doğruluğu konusunda size emin değilim. Böyle bir duyum aldım. Ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Deneyin abi yani. Varsa böyle içinizde durum bunu bir deneyin yani Türkiye'de. Türkiye'de askerliğini yapmamış bir adam varsa turist vizesiyle gelsin abi. <laughs> Denesin yani. Gerçekte varsa ya alıyorsa da çıksın söylesin aldım diye. Ama ben zannetmiyorum. Çünkü de Türkiye'de milyon var. Sizin vakanızın öyle bir şey olacak ki gerçekten senin korunmaya muhtaç olacaksın. Ne gibi mesela? Şimdi bu hani mesela diyelim ki e, benim de tanıdığım bir arkadaşlarım bir tanesinde vardı. Benim iş, iş arkadaşım da vardı. Bu e, Gülen cemaatine e, kayıtlıydı eleman. E, çok güçlü oldukları zamanlarda biliyorum. Polis teşkilatının içindeydi adam. E, sonra kaçtı bu adam iki bin on altı o şeyden sonra. Mesela bu tarz tipler olursa e, bunun dosyası kuvvetli. Yani bu Gülen cemaatine kayıtlı olan e, nasıl kayıt olacaksa bilmiyorum. Onun da kaydı şey, onun kolay kaydı var. Kendi hakkında K H K'lı olur, şu olur, bu olur. Der ki bir de söyler yani olmasa bile hani ben Gülen cemaatindeyim. İşte K H K ile atıldım. Bana şu oluyor, bu oluyor. Olabilir, belki ilticası kabul olabilir. Bu tarz davalardan bahsediyorum. Çünkü diyecek ki Türkiye'ye dönersem işte o dosya kuvvetlidir. Abi bir sürü polis işkencesi var internette. Sen beğen beğenme. Sen adamı tutuklamışsın. Ben her zaman ilk gördüğüm zaman söylüyorum. Abi tutuklamışsın askeri ya da polisi ta on beş Temmuz zamanında. Abi kafasını gözünü kırmak nedir ya? Bir de onu basına sevk ediyorsun. Gösteriyorsun ki diyorsun ki ey arkadaşlar bak ben yakaladıklarımı böyle dövüyorum, ağzını burnunu kırıyorum. Yurt dışına kaçanları da bize geri iade etmeyin der diyorsunuz. Yani bu çok saçma bir şey yani. Neyse bu da var. Böyle olabilir. Ee, Avustralya'da bunu alanı duymadım. Ama olabilir. Bir diğer de bir İranlı arkadaş, e, iki, iki çocuk uzun bir mektup yazıyorlar e, İran'dayken. Ha, Türkiye Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyinden, e, elçiliğinden gidiyor. Bu arkadaşlar şey oluyor, e, güzel bir mektup yazıyorlar. Bize e, şeriat hükümlerine göre yönetiliyoruz. Bir sürü hikayesi söyle İran'da. O iki arkadaş alıyor vizeyi. Bu da altı sene önce duyduğum, beş sene önce duyduğum bir bilgi. Ama ne kadar doğru bilmiyorum arkadaşlar. Olay bu. Ee, bana sorarsanız çok zor. Ee, benim gördüğüm en az sekiz on tane olumsuz örnek varsa da e, birkaç tane de iyi örnek var. Umarım işinize yarar. Herkese bol şans.